Merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yanımda bu sefer Bayram var. Bayram, nasılsın?
İyiyim.
Ne demek istiyorsun kanala?
Dilcan'ın kanalına abone olun ve benim kanalımın ismi Bayram Kral bu arada beyler.
Arkadaşlar, sürekli Dilcan diyor. Normalde benim adım Can ama bu dile alışmış, sürekli Dilcan diyor. Neyse, sorun değil arkadaşlar, olacak. Hemen başlıyoruz 1 vs 1.
Evet arkadaşlar.
Böyle Bayram, ne düşünüyorsun?
Yani iyi düşün.
Hı? Ne düşünüyorsun? <laughs> Söylesene utanma, söyle. Yani ne bileyim oğlum, nasıl diyeyim? Kim alır sence, ben mi sen mi?
Allah sen benden iyi oynarsın diyorum. Ben çünkü M24 botuyum.
Öyle. Arkadaşlar, bu arada benim kuzenim Ali var. Onunla da video gelecek. Onun da YouTube kanalı var. Onun YouTube kanalının ismi neydi?
Kaos Hile.
Aynen öyle bir şeydi arkadaşlar. Onunla da güzel bir vs gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, Ali de yani Ali'nin öyle olduğunu bakmayın. Çok güzel oynuyor o da. Benim gibi. Oğlum, benim internetim mi yok yoksa değişmiş mi?
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum ya. Oğlum neredesin?
Bir şey diyeyim mi? İnternetim yok. Vallahi billahi. İnternet çok zayıf. Oğlum git içeri söyle televizyonları kapasınlar.
Çıkamıyorum. Oğlum ya. Oğlum.
Nasıl oğlum? Ben dokunmadım bile.
Çok iyi oynuyorsun ha bu arada. Harbi dedim ben sana. Sana diyorum ben eminim.
Oğlum ne oldu lan burada? Arkadaşlar, ben bu arada az önce oynadım.
Allah lan lan, durdum durdum. Abi 3-0 oldu ya. Arkadaşlar, bu arada kuzenimin de kanalına abone olun.
Oo Bayram. Arkadaşlar, bu arada Bayram güzel oynuyor. Yani Muhammed'den güzel oynuyor. Arkadaşlar, bana gördüğünüz gibi internet gidip geliyor yani internet işi.
Yani arkadaşlar normal. Abi ne kadar
Arkadaşlar, az önce bir el attık bak.
Yanlış al. Yanlış.
Arkadaşlar, az önce el attık. İnternet ne güzel vardı. Benle Bayram elimize sıktık. Ama şansa gördüğünüz gibi sır video çekmeye başladık ya. Hemen gidiyor. Hemen gidiyor internet.
Nasıl 4-1 ya?
Oğlum internet çok zayıf bu arada. Arkadaşlar, bu arada ben belki bu videoyu yayınlayamazsam internet çok zayıf.
İnternet çok zayıf arkadaşlar, gördüm.
Bismillah. Allah.
Arkadaşlar çok zayıf. Oha oğlum, telefon bug'a girdi.
Lan. Oğlum hayır.
Oğlum arkadaşlar şu anda Bayram'ın telefonu direkt çöktü.
Ya oğlum telefonda ne oluyor? Lan oğlum. Aha. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum.
Arkadaşlar şanslara. Çocuk hareket edemiyorsa biz de ne yapacağız? Biz de ne yapacağız? Orada dur. Çıkma çıkma oğlum, çıkma.
Lan bomba var mı?
Oğlum az önceki yer çok güzeldi ya.
Hiç çıkamıyorum.
Keşke az önceki yer... Arkadaşlar keşke az önceki el video çekseydik.
Abi ya.
Yani biliyorsunuz mu? İnternet çok zayıf. Bir de benim jeleskopum açılmıyor.
Hayır. Hayır yumruk hayır. Sakın yumruk. Allah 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 Allah. Durdum yine. Hayır. Yanlışlıkla durdum ya. Yanlışlıkla.
Arkadaşlar bize bir şey söyleyin ya. Biz bu interneti ne yapacağız ya?
İnternet yüzünden hep duruyor.
Hayır telefon da kötü değil yani. Telefon da güzel.
Harbi harbi.
Redmi 13 Pro.
Samsung A32.
Hayır yani benim telefon da güzel yani Redmi 13 Pro.
Oğlum ya benim de
Nasıl şey oluyorsa yani arkadaşlar bu kadar.
Oğlum hadi lan çık. Hadi lan. Lan oğlum 8'e 3. 9'a 3 oldu.
Arkadaşlar bu arada ID'mi açıklamaya yazacağım, daha doğrusu yorumlara.
Oha. Arkadaşlar durdum.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Benim önümde ışınlandı. Ya, hayır. Hayır oğlum. Tamam mı? Hayır lan hayır.
Arkadaşlar bana nasıl oluyorsa ben de bilmiyorum ha. Çok fazla internet zayıf. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar alıyorum. Oğlum internet giriyor lan, ışınlanıyorum.
Arkadaşlar internet yok ya.
Benim yeni adım Işınlayan Bey.
Oğlum ona 4 yaptım helal lan.
Oğlum düşünsene lan benim adım Işınlayan.
Oğlum ya ne kadar korkuyorum.
Oğlum mermi yok lan. Mermi dolmuyor.
Ama nasıl tek yemiyor? Ben kill almalıyım.
O arkadaşlar ben bu arada silah kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi çok fazla kasıyor. En iyisi tava. En iyisi tava beyler. Beyler en iyisi tava. Ya oğlum çıkmayacaksın, çıkmayacaksın.
Senin işine geldin lan değil mi?
Beyler kuzenim ama güzel oynuyor. Doğru değil mi? Doğru söyleyin ha. Yorumlara bakacağım ben. Ben kuzenin yorumlarına bakacağım. Ama hayır lan
Oo, canı çok çok az, canı çok az, canı çok az. Canı çok az. Arkadaşlar şu an buradan mutluluktan seviniyor. Canı çok az.
Lan. Aa durdu. Allah çarpsın durdu. Hareket edemiyorum.
Geber o zaman.
Hareket et.
Geber.
Oyun komple durdu bende. Kapandı telefon.
<laughs> O arkadaşlar bunun şey gitti.
Aa.
Bekle, açılmasını bekliyorum. Aç, aa açılı, oyna oyna oyna.
Ha, sizi açtım numarayı.
Arkadaşlar bunun telefonu kafayı iyice yedi. Bana kusura bakmayın. İnternet hakikaten zayıf bu arada.
Beyler. Beyler ya oğlum ne kadar iki.
Evet arkadaşlar bekleyin. Ya.
Oğlum ben aa çıktım yanlışlıkla ya.
Cidden mi?
Harbi oğlum.
Kanka neyse yapacak bir şey yok. Zaten ben kazandım yani. Ben seni otomatik öldürüyorum. Arkadaşlar ben bayramı zaten bitti yani. Bu tur ben kazandım.
Dur beyler açıyorum. He açıldı.
Ya. Ha.
Allah vallahi bitti lan sonunda.
Tamam ben bir şey fark etmiyorum ki. Ben kazandım çünkü artık. Bence teslim ol. Bence teslim ol.
Teslim olurum.
Emin misin? Bence şansını dene.
Deneyeyim mi?
Dene. Bence şansını bir kez daha dene.
Hep yeniliyorum ben her şeyde. Yok. Sırf sana hep yeniliyorum ha. Başka kimseye yeniliyorum.
Tamam.
Bak. Allah Allah. Aa, bu tavayı atacak mı? Tavayı atacak mı? Atacak.
Arkadaşlar ben bu arada tabii hiç atmıyorum. Ben hiç fırlatmıyorum.
Atacak. Al al. Hadi at.
Hiç fırlat. Oğlum neredesin lan? Bitti. Evet arkadaşlar ben şu anda nasıl?
20'de bitiyor.
Aa arkadaşlar bu en son 20 tur, en son 15 turdu. Alın
Yeni mod açtın oğlum başka.
Ha.
Oğlum. 16'ya 9 ne ya? Çok iyi oyunu bence kuzenim.
Arkadaşlar durun bir göz atmaya çalışacağız. Bir saniye. Dur lan orada.
İzleyeceğim lan ben bunu. Bakalım göz mü atacak mı?
Aa, kanka olmuyor gözü. Kanka siktir. Emo kimidin? Emoş.
İmam.
19. 19.
Arkadaş.
Kanka şu anda sahaya Muslera geliyor. Muslera geliyor. Muslera. Arkadaşlar Osimhen olacak. Osimhen maskesi getirin bana. Osimhen'in maskesi.
Kuzenim çok iyi oynadı. Kuzenimin ellerine sağlık arkadaşlar bence. Çok iyi oynadı. Çok iyi.
Arkadaşlar ben şu anda size ID'mi göstereceğim. Ben şu an size ID'mi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olun, yorumları yazın. Size UC yatırıyorum. Geçen Muhammed'e yatırmışım 100 liralık. Bugün de bayrama yatırdım. Bayrama bu sefer 150 liralık yatırdım. Muhammed sen bu videoyu izliyorsan var ya.
Buradayım.
Arkadaşlar. Lan. Neyse arkadaşlar böyle şaka yaptım. Muhammed zaten yanımızdaydı. Muhammed video anlattım. Geçen az önce ağladım niye bana 100. Arkadaşlar ID'mi görüyorsanız zaten burada. Şöyle.
Benimkini de
53 73 17 öyle 56 93 arkadaşlar. Zaten orada gözüküyor. Evet.
Benimkini de göstereceğim.
Mustafa Bayram'ın ID'si. Bir saniye.
Oyun profili, oyun profili.
Ha, zaten gireceğim. Arkadaşlar bu da bayramınki gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri öpüyoruz. Görüşürüz.